dokuz üç Pamukkale Basket'in G B K Yeşil karşısında üstünlüğü var. Rebound Yüce'de kaldı. Yaman. Baran'la oynadı. Tekrar Yaman. Dışarıya çıkarttı. Bomboş. Baran iki sayılık atış.
Yes.
İsabetli. on bir üç. Yiğit. Hemen cevap vermek istedi. Top dışarıda. Yaman. Baran'la oynadı. Baran. Yüce. Yüksek bir top. Yüce. Faul düdüğü geldi. Bir serbest atış kullanacak Yüce. Atış isabetsiz. G B K Yeşil hücumu. Yiğit. İlker oynadı. Basket geldi. on bir dört. Pota altında Yüce var. Yaman'la oynadı. Yaman iki sayılık atış.
Hocam değişikliğimiz var.
İsabetli değil. Yiğit. Yiğit iki sayılık atış. O da isabetli değil. Pamukkale basket hücumu. Yaman kenarda. Ayhan bir kez daha oyunda. Evet, mola geldi. Mücadelede Pamukkale Basket'in on bir dört üstünlüğü var.
Maçtan Maçtan sonra konuşalım.
Son beş dakika yirmi üç saniye.
Kata yanlış. Yanlış çıkar, onu konuşmamız lazım. Böyle olmaz.
Benim de bildiğim bu arada baskı var yani. İlk topu aldı anda
Hayır, boyalı alanda.
Ama baskı tabii ki var.
Maçtan sonra beraber gidip konuşalım.
Baskı da var, ilk top da serbest değil.
Ben çünkü böyle biliyorum.
Tamam hocam, sorun yok ya, ben size saygısızlık etmek için demiyorum.
Yanlışsa ben de öğreneyim. Yok yok hayır, ben bilmiyorum gerçekten.
Yok, kesin olarak yanlış. Ben emin olmasam konuşmam hocam.
Böyle biliyorum. Tamam, maçtan sonra gideriz beraber konuşuruz.
Sadece şey e, olay şey e, boyalı alanda e, topu çıkarmasını engelleyemiyoruz. Sektirerek ama yine step sekme değil.
Silindirdi işte. Silindirden sonra serbest pres var.
Silindirden çıktıktan sonra her şey. Çünkü topu oyuncu başta dışarı attı. Check ball olmayacak top. Dışarı çıkmadı. Rebound almış.
Evet.
Çünkü ben o yüzden itiraz ettim ama sorun değil. Zaten maçı alacağız biz de.
Yok hayır, biz de konuşalım. Biz de öğrenelim yanlışsa.
Tamam hocam. Tamam hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, vallahi hocam biraz çekebilir yaptık biraz.
Türkiye play yapıyor. Arabada açıyordum o zaman.
Beyler bir şey diyeyim mi? Maç şut atalım. Şut at. Şut at. Yüce şut atma, içeri gir.
Oo,
Hani verelim.
Evet, mola süresi sona erdi. Pamukkale Basket hücumu. Baran. Yüce ile oynadı. Yüce iki sayılık atış. İsabet yok.
Çevir arkandayım bir de.
Ayhan top dışarıda.
Benim değilmiş, pardon.
G B K Yeşil hücumu.
Baya solda biri var.
Yiğit. İlker. Ayhan girdi araya. sekiz saniye var hücum süresinin dolmasına G B K Yeşil takımında. Yiğit.
Hemen Efe ile oynadı. Uzaklardan iki sayılık atış, isabet yok. Rebound Yüce'de kaldı. Ayhan. Ayhan dışarıya çıkardı.
Arkamda adam var.
Bomboş pozisyonda Baran atışını yapmadı. Yüce pot altında.
Benim hatam. Ben de şut atacağız ya.
Yiğit'te kaldı top. Yiğit.
Bomboş.
G B K yeşil hücumu. Pasını verdi. Efe. Tekrar Yiğit'le oynadı. Yiğit. İki sayılık atış. İsabetli değil.
Hemen gelsene.
Baran abi. Gel gel ben. Biraz şut atsaydık ya.
Atacağız. Ben alacağım şimdi hemen.
Ayak atın şut atın ya.
Evet, Baran kenarda. Yaman bir kez daha oyunda. Yaman iki sayılık atış.
Ha şut at şut. Aynen.
İsabet yok. Rebound mücadelesi. Pamukkale basket hücumu.
Yaman çık şuta Yaman.
Yüce iki sayılık atış.
Hayır hayır.
İsabetsiz.
Bunu böyle oynamayacaktık lan.
İlker. Hemen Yiğit oynadı. Yiğit dışarı çıktı, içeri girdi. Yaman. Pasını verdi Ayhan'a.
At Yaman aferin.
İki sayılık atış.
Girdi.
Ve basket. Yaman'ın iki sayılık basketi. on üç dört oldu skor.
Gel gel.
Efe dönerek atışını yaptı. Rebound Ayhan'da kaldı. Ayhan. Yüce'ye doğru oynadı pot altına. Basket geldi. on dört dört. Yiğit. Yiğit iki sayılık atış. İsabetli değil. Efe rebound'u aldı. Tekrar Yiğit'le oynadı. Top dışarıda. Pamukkale basket hücumu. Baran oyunda. Yüce kenarda.
Soldan çıkarayım seni. Sağdan sonra alışmış olurum. Geldim.
Yaman. Baran top istedi. Baran iki sayılık atış. İsabetli değil. Efe aldı reboundu. Yiğit. İlker'e doğru. Yaman girdi araya. Yaman. İki sayılık atış. İsabetli değil. Efe. Son üç dakika on beş saniye. Yiğit. Pot altına pasını verdi.
Çok iyi pas ha. Bravo kardeşim.
İlker baskette tamamladı hücumu. on dört beş. Baran dışarıya çıkarttı.
Eyvallah.
Yaman bomboş. İki sayılık atış. İsabetli değil. Rebound mücadelesi. Yiğit. Yiğit potaya gitti. Atışını yaptı. Basket geldi. on dört altı. Hemen başladı. Pamukkale basket. Güzel top çevirdiler. Baran potaya gitti. Dışarıya çıkarttı. Yaman iki sayılık atış. Basket geldi. on altı altı. Yiğit iki sayılık atış. Hemen cevap gelecek mi gelmedi. Rebound. Faul düdüğü geldi. Ayhan kenarda. Yüce bir kez daha oyunda.
Hocam X X L forma lazım. Yanıyorum.
Efe atışını yaptı. Kendi reboundını aldı. Araya Yaman girdi. Dışarıya çıkardı.
Yaz oğlum.
Baran. Baran. Bir alley-oop basket, bir de faul geldi.
Bravo. İyi sayı.
on yedi altı. Serbest atış içinde Yüce var. Atış isabetli değil. Yiğit iki sayılık atış. Yüce'de kaldı. Baran iki sayı çizgisinde. Yaman oynadı. Yaman dışarıya çıktı. Yüce. Baran.
Eline sağlık.
Tekrar Yaman.
At bitiyor, at at.
Süre doldu. Hücum süresi doldu. Yiğit. İki sayılık atış. İsabetli. on yedi sekiz. Son bir dakika elli saniye. Baran Yaman'la oynadı.
Senindir o.
Yaman Yüce dışarıya çıkarttı.
Çok iyi be. Beş var.
Yüce dışarıda Yaman var.
Atmamız lazım.
Baran atışını yaptı basket.
Bravo.
Potalı basket. on sekiz sekiz. Yiğit.
Hocam bir değişikliğimiz daha var uydudan önce.
Yiğit iki sayılık atış isabetli. on sekiz on. Ayhan oyunda, Yaman kenarda. Ayhan. Yüce ile oynadı. Yüce dışarı çıkarttı. Baran. Tekrar Yüce. Kısa mesafe atış basket. on dokuz on. Yiğit. Yiğit potaya gitti. Atışını yaptı.
Tepe tepe.
Rebound Yüce'de kaldı. Ayhan Baran'la oynadı. Baran. İki sayıya ihtiyacı var maçı bitirmek için. Pamukkale Basket'in. Yüce iki sayılık atış isabetli değil. Rebound Ayhan'da kaldı. Tekrar Yüce dışarıya çıkarttı. Baran iki sayılık atış ve basket. Mücadelenin kazananı çeyrek final ismini yazdıran Pamukkale Basket oluyor. İki takımı da tebrik ediyoruz.
Fotoğraf çekelim gelin. Aman eline sağlık. Hocam eline sağlık. Abi. Skorboard'u sıfırlamazsanız fotoğraf çekebilir miyiz?
Kaç tane atabilir miyim? Sağlıkta geç çıkarım bakayım. Evet.